Günümüzde Anadolu Selçuklulardan yörede bulunan tek mimari eser Dengere Camii'dir. Caminin içerisi ahşap malzemeden, duvarları taştan oluşmaktadır. Tek minareye sahiptir. Yapımına 12. yüzyılda başlansa da bugünkü halini alması 17. yüzyıla uzanmaktadır. Camiyi Selçuklu mimarisinden izler taşımaktadır. Dengere Camii, Çavdır'a bağlı Bölmepınar adı ile bilinen Dengere köyündedir. Miladi 1120 yılında yapıldığı rivayet edilen caminin mimarı bilinmemektedir. Ayrıca köylüler tarafından bu caminin Selçuklulardan önce kilise olarak kullanıldığına inanılmaktadır. Selçuklu ve Beylikler dönemi ahşap direkli, toprak damlı camilerin Osmanlı döneminde yapılmış örneklerindendir. Kitabesi olmadığından kim tarafından ve ne zaman yapıldığı belli değildir. Dengere Camii'nin duvarındaki taşlardan birine 1661 tarihi kazınmıştır. Cami, minaresi ve şadırvanı ile birlikte bir bütün teşkil etmektedir. Kare planlıdır. Caminin ortasındaki dört direk çatısını tutmakta ve camiyi üç sahana ayırmaktadır. Tavan düz kirişlerle süslüdür. Ahşap sütunlar sekiz yüzlüdür. Ayaklar klasik devir mermer sütunlardandır. Camide hem asma kat hem de tavan konsolları, yastıklar, korkuluk parmaklıkları, boyalı süslü pervazlar yani genel olarak tavan ahşap işçiliği ile seyre doyulmayacak bir güzelliktedir. Minber ahşaptan kündekari ve boyalı olarak yapılmıştır. Minberde pervaz ve ahşap yüzlerde geometrik boyama süsler vardır. Minber alemine geçiş de çok süslü, alem koniktir. Mihrap alçıdan boyalı sütuncuk ve yüzlerle süslü, duvara geçiş üçgen bindirmelidir. İki kanatlı ahşap kapı oyma geçme olan kündekari tekniğindedir. Minberde pervaz ve ahşap yüzlerde geometrik boyama süsler var. Minare kısmı tamirat görmeyen caminin diğer kısımları zaman zaman tamirat görmesine rağmen eski özelliklerini kaybetmemiştir. Caminin esas ölçüsü olan düz topraktan sonradan kısmen kaldırılıp üzerine çatı yapılarak kiremit ile örtülmüştür. 1968 yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiş, tamamen yıkılan batı duvarı yeniden yapılmıştır. Mülkiyeti Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait caminin iç alanı 208 metrekare olup 250 kişilik cemaat kapasitesi bir camidir.
Yapılan izlenimlerde caminin içinde mermer sütunların ve duvarların üzerinde bulunan yazıtlar restore edilerek temizlendiği zaman caminin tarihçesiyle ilgili bilgi verileceği tahmin edilmektedir. Cami içerisinde bulunan elektrik aksamının çok vasat olduğu, tesisatının cami için riskli olduğu köylüler tarafından dillendirilmektedir. En küçük bir elektrik sorununda yangın ihtimali yüksek olduğu görevliler tarafından dile getirilse de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün yıllardır bir çözüm üretilmemiştir.